Oluyor.
Sen yine erken mi geldin? Evet. Bugün çantamda ne getirdim biliyor musun?
Tane kulaklık.
Bir tane kulaklık.
Başta.
İkinci kulaklık. Üçüncü kulaklık. Bir tane toka. Bez.
Başta.
Lip gloss.
Başta.
Şöyle bir toka.
Bana.
Lotus toka. Kelebekli toka.
Ya.
Böyle bir toka daha. En büyüğü de bilgisayar.
Tuşlu ya.
Far.
Bu ne?
Aseton. Toka. Toka.
Bu ne?
Maskara. Lip gloss.
Boşta. Bak. Bu ne?
Toka. Oje.
Bu ne?
Böyle bir toka daha. Lip balm.
Bir tane daha
Monday. Sonra pembe bir oje daha.
Fande fande fande.
Ve bitti.
Oha! Bilgisayar dedirtmiş adam. Kulaklığa bak.
Öğretmen görmesin.
Şey var,
Madem üç tane kulaklığım var, bir tanesini kullanabilir miyim?
Hayır.
Sen görürsün.
Lambayı. Günaydın çocuklar.
Sağ ol öğretmenim.
Sağ ol.
Otur. Dersimiz resim. Konumu. Konunun hızlıca bitmesi lazım. Hemen başlıyorum. Oha, ofrut derdi bana. Bak bitti çocuklar. Aynısını yapın.
Oha hocam, ne ara yaptınız bunu, ben yapamam.
Hocam paranın çözemediği bütün kulakları siz yapar mısınız?
Allah lamba. Önce parayı alayım.
Onun yerine iki tane kulaklık versem?
Çocuğum çizimine gerek yok. Ben senin notların hepsine yüz vereceğim. En sevdiğim öğrencim.
Hı hı, sağ olun hocam.
Sizin çocuklar çıkabilirsiniz.
Tamam lan, dünyanın en kötü öğretmeni.
Tamam öğretmenim. Çekilin, ben çıkacağım.
Madem teneffüsteyiz, bir dahaki ders matematik olduğu için kaçabilirim.
Bu.
Para verin, matematik size kızmaz. Zaten anlamaz da.
Tamam.
Kıt beyinli.
Topla bakalım.
Bakayım. Kimse yok. Kaçabilirim. Sen de
Hazır. Aman.
çantamı hazırlayayım.
Yok. Ben, ben kokmuyorum ama o kokmuyor.
Şimdi kaçabilirim.
Bana ne lan, ben gelmiyorum.
Ablam ben.
Nerede? Ah, düşüyordu.
Şimdi sen görürsün, seni ispitleyeyim de öğretmeni gör. Neymiş parayla kapı çaldın yok mu?
Ah be, kaçtım, şimdi eve gidebilirim.
Hoş geldin çocuğum.
Müdürüm size bir şey şikayet edeceğim.
Ben çıkarsam oğlum.
Hocam yine de söyleyeyim, bizim sınıftaki Zehra sınıftan kaçtı.
Osurdum. Osurdum, osurdum.
Hem de okuldan.
Tamam, adam da veririm. İyi.
Tamam öğretmenim.
<laughs> Yusuf öldü. Kamera arkasında biz.
Hadi hadi.
Apati apati. <laughs>
Oh be, teneffüs bitti şimdi o Zehra'yı öğretmene ispitleyeyim.
Günaydın çocuklar.
Sağ ol.
Oturun. İyi, iyi dersler.
Sağ ol.
Otur.
Bilgisayar bizim.
Yat aşağı.
Bilgisayar bizim.
Hemen konuya geçiyorum. Ee, bu arada ödeviniz sayfa e, on dörtten yüz kırk bire kadar ödev.
Onun
Hemen
Şarkı.
bu.
yazıyorum. Sus lan! Apati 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 apati.
Lan bir sürü
Hmm. Bitmek üzere çocuklar.
<laughs> buraya çöp atan.
Hocam bakar mısınız? Sizin sınıftan Zehra diye birisi okuldan kaçmış. Az önce ten az önce teneffüste sizin sınıftan Yusuf diye birisi müdür yardımcısına haber vermiş. Oradan duydum. Ne? Yusuf sen bunu madem biliyordun niye bana söylüyorsun? Ay söylemiyorsun.
Evet hocam. Demin ben müdür yardımcısına söyledim. Ben söyledim. Şimdi size tam söyleyecektim ki müdür geldi.
Tamam Yusuf'cuğum. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ders bitti. Alo.
Ana
Zehra Güneş'in ailesiyle mi konuşuyorum acaba?
Tamam.
Evet, kızınız okuldan kaçmış, haberiniz olsun bilginize. Hı hı, tamam, görüşürüz siz. Görüşürüz.
Hadi.
Bay bay. Hocam merak etmeyin, ben söyledim ailesine ile, e, ilettim hemen okuldan kaçtığını.
Pembe yap. Pizza.
Tamam, tamam müdürüm. Yusuf'cum sen de bundan sonra bir şey oldu mu hemen söyle, ben derse girer girmez, tamam mı?
Ne diyecek Allah?
Tamam öğretmenim.
Siz de sakın okuldan kaçmayın, tamam mı? Bay bay, görüşürüz. Abone olun.